Marka aramaları her marka için en değerli trafik kaynağıdır. Bu trafik kaynağının hacmi belirli bir seviyeye ulaştığında ise bunu daha da arttırmak için yüklü bir medya yatırımı gerekir. Peki bu yatırımı yapamadığımız durumlarda satış maliyetini düşürerek online satış kanalındaki ciroyu iki katına nasıl çıkarabilirdik? Benzerine rastlanmamış bir A B test hikayesi. THEGREAT Google Shopping Hack. İşe Google Analytics ve C R M datasını işlediğimiz karar ağacı algoritmamızı inceleyerek başladık. Analizlerimize göre Google alışveriş reklamları potansiyelinin oldukça altında performans gösteriyordu. Bir X M L veri kaynağı ile ürünlerin Google'a iletildiği bu reklam modelinde yedi bin ürünlü e-ticaret sitesi için yüz binden fazla ürün varyasyonu oluşturarak A B testler hazırladık. Kullanıcıların arama eğiliminin her geçen gün tek ve çift kelimeli aramalardan çoklu kelime grubu içeren aramalara kaydığını biliyorduk. Biz de bu içgörüden faydalanarak beden, renk ve desen içeren anahtar kelimelerle ürün listelerimizi çokladık. Google algoritmasındaki ince bir detay ise performansımızı arttırdığımız en önemli testi yapmamızı olanak sağladı. Veri tabanımızda ürün fiyat bilgisini üç farklı yöntemle ileterek reklam görünümünü değiştirebildiğimizi fark ettik. Kullanıcıların standart, indirim ya da fiyat düştü görünümlerinden hangisine daha iyi tepki vereceğini test etmeye başladık. Rakiplerimizin çoğunlukla kullandığı standart görünüm en düşük performansı gösterdi. Tüm mecralarda çoğunlukla tercih edilen indirim ve üzeri çizili fiyat vurgularının satış performansı düşük gerçekleşirken fiyat düştü söylemi açık ara öne çıktı. Eriştiğimiz doğru varyasyonlarla hem kullanıcıların arama eğilimine en doğru yanıtı verdik hem de rakiplerimizden farklılaşmış olduk. Yapılan veri analizi ve testler sonucunda reklamların tıklama maliyetini yüzde altmış iki azalttık. Ürün satış oranını yüzde yüz seksen yedi, yatırım getirisini yüzde iki yüz on bir arttırdık. Dönem sonunda hedeflediğimiz cironun da yüzde elli üzerine çıkarak önceki döneme göre yüzde iki yüz artış gerçekleştirdik. Kullanıcı davranışları ve Google tekniklerini çok iyi analiz ederek hacklediğimiz alışveriş reklamları kullanıcılara kolaylık, markaya da büyük fayda sağladı.